Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bizleri sorarsanız bizler de gayet iyiyiz. Yeni bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Her seferinde yeniden sizin karşınızda olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Yanımda olduğunuz için, desteklerinizi ilettiğiniz için, sayenizde kocaman bir aile olup birçok ruh taşımıza ulaşmamıza vesile olduğunuz için Rabbim hepinizden binlerce kez razı olsun. Umarım iyisiniz, her şey yolunda, ufak da olsa umutlarınız yeşermeye başlamıştır diyelim. Ne ile karşınızdayız? Aklımdaki kişi bugün benimle ilgili ne düşündü, ne hissediyor? Buna bir değinmek istiyorum canlarım. Her zaman olduğu gibi açılımımız kolektif açılımdır. Sizler hikayenizi uyanı alıyorsunuz, uymayanı evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için ise yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilirsiniz canlarım. Ben kanalıma abone olan ruhtaşlarım adına niyetliyimdir. Sizler de niyetlerimize dahil olmak, emeğimize saygı göstermek, her daim şifa bulmak, açılımlarımızdan, rehberliklerimizden şifa bulmak istiyorsanız kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup bizlere desteğinizi iletmeniz yeterli oluyor bunun için canlar. Haydi bakalım. Şimdiden kanalımın abonelerine, videomu beğenen herkese, emeğe saygı duymasını bilen, alma verme dengesini korumasını bilen herkese şimdiden açılımımız şifa olsun diyelim. Haydi bakalım, sizler abone olurken, zil bildirimlerimizi açarken, ortada bulunan paylaş butonuna basarak bizi eşinizle, dostunuzla paylaşırken ben de sizin kartlarınızı şöyle bir karıştırmak ve sizlerle bir bakım yapmak istiyorum canlarım. Evet. Şöyle bir hepinizden güzel enerjilerinizi gönderin bakalım. Bu tarafa aklınızdaki kişi bugün sizinle ilgili ne düşündü olarak alıyorum. Bu tarafı ise ne hissetti?
Görünmeyen tarafları zaten ben kaldırarak sizlere gösteriyorum. Hiç merak etmeyin canlar. Şu destemden de bir tane alayım. Ve bugünkü ruh hali nasıldı? Haydi bakalım bugünkü ruh halinde neler varmış. Evet canlarım, hazır mıyız? Bence şunu da şuradan alırsak. Haydi bakalım. İlk önce aklınızdaki kişinin bugünkü ruh haliyle bir başlayalım. Şimdi bugünkü ruh halinde canlarım sisin ruhu var. Yani olaylar hayatında bir türlü netleşemiyor. Bilinmezlikler ve sonunu kestiremediği birçok durum ile karşı karşıya kalıyor. Sisin ruhu mevzunun sis perdesiyle örtülü olduğunu sana haber veriyor. Yani demek ki içinde bulunduğu bu sıkıntılı süreci öyle sisli bir perde olarak görüyor ki, öyle sıkıntılı bir süreçte görüyor ki nasıl altından kalkacağına, nasıl toparlayacağına bir türlü karar veremediği bir döngüde ilerliyor. Yani önünü göremediği, yolunu çizemediği, önünde büyük bir sis bulutunun sanki dalgalandığı bir süreç var. Ve hayatında sürekli gelip geçici durumlar ile karşı karşıya kaldığı, rüzgarın ruhu ile hayatında sürekli oradan oraya savrulup, kuru bir yaprak misali gibi oradan oraya savrularak bir şeyler belirsizlik kalıyor, netleşmiyor. Bir de üstüne çeşitli sıkıntılar, çeşitli faktörler eklenerek gerçekten aklınızdaki kişiyi bunaltma raddesine kadar bu durumun getirdiğini bizlere söylüyor. Lakin artık ruhsal uyanışa geçmesi gerektiği, sıkıntılı süreçleriyle gerektiği kadar, olması gerektiği kadar daha doğrusu sınandığı, artık bu durumu değiştirmek, bu durumu dönüştürmek istediği, sıkıntılı günleri hayatından çıkartmak ve rahata ermek istediği bir ruh hali içerisinde. Artık bu karamsarlıklar, netleşmeyen durumlar, sis perdesi olan süreçler artık bir sonlansın istediği bir ruh hali var üzerinde diyebiliriz canlarım. Peki gündeminde neler hakim dersek?
Zaten bir adalet var. Özellikle aklınızdaki kişi iki durum ya da sizin haricinizde bir kişi arasında daha kalmış olarak gözüküyor. Hikayenize göre alabilirsiniz. Gerçekten bir şeyler netleşmiyor hayatında. İkilemlere düşmüş, yanlış tercihler, yanlış seçimler yapmış. Bu seçimlerin bedelini belki en ağır şekilde ödemiş. Çünkü hayatında adalet var. Hayatında haksızlığa uğrattığı konularla ilgili bir adalet arayışı içerisine girdi ve ilahi adaletin biraz da hayatında tecelli ettiğine inandığı bir gündemimiz söz konusu. Artık hayatında hangi insanlara kime adaletsizlik yapıp yapmadığından emin olmak için resmen böyle oturmuş, elleri çenesinde kara kara düşünüyor. Ben kime haksızlık yaptım ki ben bu kadar sıkıntı yaşıyorum? Ben kime ne yaptım? Evet biliyorum. Sana karşı haksızlık da yaptım. Sana karşı ikilemlere düştüm. Ailemi tercih ettim. Üçüncü bir kişiyi tercih ettim. Sana karşı parayı tercih ettim. Hikayenize göre algılayabilirsiniz. Bir şeyleri senin karşında sürekli tercih meselesi yaptım. Ama artık bu sıkıntılı süreçler nasıl düzelecek? Bu sıkıntılı gündemler hayatımda nasıl bitecek? Nasıl rahat nefes alacağım diye gerçekten adaletin tecelli ettiği ve kendini ikilemlerde kalmış, yanlış tercih yaptığı süreç yüzünden önünü göremediği, aslında bu sis perdelerinin, bu rüzgarın hayatında sıkıntılar getirmesinin en büyük sebebinin de aslında size karşı yaptığı haksızlık olduğunu ve gerçekten şu anda gündeminde bir adalet arayışı içerisinde olduğu bu konuyla ilgili bir süreci olduğunu bizlere söylüyor canlarım. Ve hani telefon etmek. Bugün birçoğunuz telefon almış olabilirsiniz. Birçoğunuz iletişime geçirmiş olabilir. Artık yani size karşı telefon etmek, sizden bir iletişim kurmak ve bu kurduğu iletişimde sizden helallik istemek. Gerçekten yaşadığı sıkıntıyı size anlatmak, sizin onu anlayacağınızı umduğu, beni gerçekten o anlar. Benim gerçekten yaşadığım sıkıntılı süreçlerime merhem olur, beni anlar, bana yardımcı olur, bana destekçi olur. Ben buna inanıyorum. Ben onu aramak, ben ondan iletişim kurmak ve ben ona sıkıntılı sürecimi dile getirmek istiyorum deyip de bugünkü gündeminde bu adaletin hayatında tecelli etmeye başladığını gördüğü andan itibaren, sıkıntılı süreçleri teker teker yaşamaya başladığı andan itibaren sizinle iletişime geçmek, iletişim kurmak ve gerçekten sizden haberleşmek, bir helallik en azından istemek, kırdığı kalbi, yaptığı yanlış tercihlerin hayatına getirdiği olumsuzlukları size karşı dile getirmek istediği bir gündemi olduğunu bizlere söylüyor diyebilirim canlarım.
Peki bugünkü gündeminde bunlar hakimmiş. Bugünkü düşüncelerinde size karşı ne varmış? Bakın zaten elini uzatmak istediği, o eli sizden uzatmak, sizden barışmayı düşündüğü, size karşı adım atmak istediği. Siz zaten bu insanın ya çocukluk aşkısınız, ya aranızda gerçekten evlisiniz, çocuklarla ilgili bağlantılarınız var ya da kısa bir süredir sevgilisiniz, kısa süredir bir ilişki yaşadınız ama öyle bir ilişkiydi ki bu yıllara bedeldi. Dediği bir süreci olmuş olarak gözüküyor. Gerçekten burada aile teması çok fazla var. Ya aile olmuşsunuz, yani ya evlenmişsiniz ya bu insanla evlilik yolunda ilerlerken bir anda kendinizi çıkmazda, bir anda kendinizi ayrılığın ortasında bulmuş olabilirsiniz. Ama gerçekten düşüncelerinde o kadar yoğun duygulara sahip ki araya giren bu yolların onun hayatında, daha doğrusu ikinizin hayatında da yaşattığı sıkıntıları o kadar idrak etmeye başlamış ki artık ben bir şeyleri telafi etmek zorundayım. Artık ben bir şeyleri yoluna sokmak zorundayım. Yavaş ama temkinli. Yavaş ama somut adımlar ile karşına gelip sana gelecek vadeden bir eyleme geçmek, gelecek vadeden bir adımda bulunmak istiyorum dediği bir süreci var canlarım. Yani çok fazla size adım atmaya hem gündeminde hem de enerjilerinde niyetli olduğu bir süreci olduğunu. Hani elimi uzatsam artık tutar mı? Artık yaptığım hatalardan ders desem, bak hayatımda hiçbir şey yolunda gitmiyor desem, bana gerçekten o şansı verir mi? Yani beni affeder mi? Bana bir büyüklük gösterir mi? Dediği sizle ilgili bir düşünceye sahip olduğunu bizlere söylüyor bugün. Ve hani istemsiz bir şekilde sizi ondan gönderdiğini, sizi ondan uzaklaştırdığını ya da kendisinin bu ilişkiyi bitirip kendisinin bu ilişkiden uzaklaştığını bizlere söylüyor. Yani aslında bu benim pek de tercihim değildi, böyle olması gerekiyordu dediği, sanki bu ayrılığı kendi kafasında zorunlu sebepleri, zorunlu nedenleri olması gerektiği gibi olduğuna inandığı bir süreçten geçtiğini bizlere söylüyor diyebilirim. Ama sizinle ilgili o kadar işaretler karşısına, özellikle 3 gün öncesinden beri veya ayın 3'ünden beri o kadar işaretler karşısına çıkıyor ki bazen işte sizin sevdiğiniz bir şarkı olabilir, önüne düşen bir nesne olabilir. Bazen onu durduran bir aksilik bile ona bir mesaj vermek istiyormuş gibi bir durum içerisinde kendini hissettiğini söylüyor. O yüzden şu aralar doğru yerde ve doğru zamanda olmaya, doğru cümleler kurmaya niyet ettiği ve farkındalığını yüksek tuttuğu bir süreçten geçiyor. Gerçekten bu insanın niyeti sizden aile olmak ya da işte mevcut ailesine, çoluk çocuğuna sahip çıkmak. Bu hazin sonu, bu sıkıntılı süreci kendisinin de asla istemediğini, kendisinin de asla bu şekilde olsun diye böyle bir çabası ya da bu konuda bir temennisi olmadığını, hani olayların bu raddeye gelmesinin kendi canının da çok yaktığını dile getirdiği, düşündüğü bir süreçten geçiyor. Ama ne olursa olsun düşüncelerinde bile size karşı yoğun duygu olduğunu, bu yoğun duygulardan, duygularının tesiri altından çıkamadığını, kendini geri tutmak istese bile tutamadığını ve hani artık o elimi uzatayım da artık bir barışayım da ne olursa olsun bizi ne bekliyorsa beklesin. Ben razıyım. Bana kızsa da, bana bağırsa da, bana söylense de, beni kabul etmese de o beni anlar. O benim onu sevdiğimi anlar, benim yaşadığım sıkıntılı süreci anlar ve bir şeyleri yoluna koymak için, yoluna sokmak için benim uzattığım eli tutar. Çünkü aramızda ben ruh eşi, ruh bağlantısı olduğumuza da inandım. Onunla ilgili işaretler de alıyorum. Onun en sevdiği şarkılar, onunla gittiğimiz yerler sürekli karşıma çıkıyor. Yani bir şeyler ondan, benim ondan uzak durmamam için sanki sürekli gözüme gözüme sokuluyor. İşte ben bunu fark ettiğimde bir şeyleri toparlamam gerektiğini idrak etmeye başladım. Ve ileriye doğru ailemi korumak, aileme sahip çıkmak ya da aile olabilmek için biraz daha somut, biraz daha temkinli adımlar atmam gerektiğini idrak ettiğim bir süreçten geçiyorum dediği bir düşünce gündeminde hakim diyebiliriz canlarım. Peki duygularına bakalım. Duygularında neler hakim dediğimizde zaten bu zamana kadar size karşı sürekli ben duygu insanı değil, ben mantık insanıyım. Ben paraya değer veriyorum, ben parasal konularıma önem veriyorum dediğim. Ve bakın duygularında da zaten bir karması olduğunu. Duygularında dönüp dolaşıp aynı şeyleri sürekli farklı insanlarla yaşıyorsam dersimi almıyorum bir dakika ya. Ben araya para koydum. Ben hayatımda sürekli maddi olarak güçleneyim dedim. Duygu insanı değilim. Duygularımı sürekli geri planda bırakayım. Mantıksal hareket edeyim dedim. Baktım ki birçok alanda böyle davranarak, böyle düşünerek, böyle hissederek kaybetmişim. Şu anda kafamı nereye vursam az. O kadar bu ilişkide çevrenin etkisinde kalmışım ki, o kadar bu ilişkide karmanın etkisinde kalmışım ki artık hikayenize göre alabilirsiniz bu kısımları. Artık ben ne yapacağımı, nasıl ilerleyeceğimi bilmiyorum. Ve gerçekten büyük ihtimal karması, hayatında üçüncü bir dişil enerji var. Bu annesi olabilir, ablası olabilir veya gerçekten görüştüğü, konuştuğu bir insan. Yine dediğimiz gibi hikayenize göre alabilirsiniz. Olabilir. Hayatında güçlü bir dişil enerjinin olduğunu, onun üstüne baskı yaptığını, Onun nefes almasına dahil izin vermediğini, onun boynuna oyuları attığını ve onu istediği gibi yönettiği, istediği gibi çekip çevirdiği bir süreçten geçiyor. Ona ağa sensin, paşa sensin diyerek aslında onu avucunun içine almasını çok iyi bildiği bir süreçten geçtiğini bizlere söylüyor. İşte zaten bu insan da sürekli duygu insanı değil, mantık insanı olduğunu, hayatında niyeti para kralı olmak, parasal olarak güçlenmek, paranın her kapıyı açabileceğini olan mantığına girdiğinde işte orada duruyor. Ne kadar sevsem de hayatımda bir türlü o karmalardan çıkamıyorum dediği bir sürece imza atmış oluyor. Kalben bugün o kadar sizden yüz yüze gelmek, bakın enerjilerde iletişim vardı. Keza duygularda da kalben sizden buluşmak, sizden yüz yüze gelmek, sizden karşı karşıya gelmek ve karşı karşıya gelip artık uzun zamandır bu içimde bastırdığım duygularımı sana göstermek, sana sunmak istiyorum. Ben artık çok yoruldum. Ben artık bir şeyleri kendi içimde tutmamdan, kendi içimde yaşamaktan çok sıkıldım deyip de artık kendine bir yön çizmeye çalıştığı, artık kendine bu konuda bir yol, fırsat aramaya çalıştığı. Yani ne olur da biz karşı karşıya gelebiliriz. Ne olur da biz görüşebiliriz. Bizi görüştürmeye vesile olacak sebep ne deyip de kendini sorguladığı bir süreci var. Ve gerçekten karmalarıyla ilgili o kadar sınanıyor ki. Bu yüzden belki muhtaçlara iyilik yapmaya çalışıyor. Belki kendisine bile sebepsiz kötü davranan insanları içinde affetmeye çalışıyor, helalleşiyor. Ve bir yanda diyor ki bu konu düşündüğümden daha derin, en iyisi ben arınmaya niyet etmeliyim. Çünkü düşündükçe dibe batıyorum, düşündükçe bir netlik kazanamıyor, bir şeyler yoluna girmediğine inanıyorum. Bir şeyleri yani yoluna sokamıyorum. Bu yüzden artık bu konuyu düşünmek yerine bu konudan nasıl arınabilirim? Açıkçası bunu araştırmaya, bunun hakkında bir çözüm yol bulmaya çalışıyorum dediği gündemi söz konusu. Ama düşüncelerde biraz daha somutsal adımlarla gelmek varken duygularda birazcık bunu küçültmek, birazcık daha ufak. Yani burada düşüncesel olarak şövalye gibi adım atmak varken duygularda biraz daha prense kaçtığı, biraz daha ufak ve ürkek adımlar ile ilerlemek istediği bir süreçten geçtiğini söylüyor. Ha, bu da neyden kaynaklı biliyor musunuz? Düşüncesel olarak evet kendinden emin ama duygusal olarak şu hayatındaki üçüncü dişil enerji her kimse onu o kadar avucunun içine almış ki bir türlü iplerini koparamayışı, bir türlü o iplerinden sıyrılamayışı. Bu yüzden ne kadar görüşmek istese de, ne kadar bugün sizlerle buluşmak, yüz yüze gelmek istese de bunu ufak ve küçük adımlarla yapsam mı, yapmasam mı, adım atsam mı, atmasam mı arasında gitgeller yaşadığı bir döngüde ilerlediğini söylüyor. İşte keza bu şekilde olunca Aklınızdaki kişi hani burada şimdi 50-50'ye bu durum düşüyor. Bazılarınız yüz yüze buluşmuş olabilir bugün. Bazılarınız hani çünkü yapsam mı yapmasam mı arasında giden bir aklınızdaki kişi karşımızda var. İşte böyle olunca da orada bir duran. Hani burada %50'niz yüz yüze görüşmüş bugün. Görüşmeye ya da vaktiniz var. Niyete girdiniz. Ya da bazılarınız aman yapamayacağım sanırım deyip de kendini geri plana atmış olarak gözüküyor. Ama gerçekten içinde bulunduğu bu karmaları arınmak, niyetlerinde arınmak, temizlemek ve içine düştüğü bu sıkıntılı süreçten bugün arınmaya niyetli olduğu bir hissiyatı var. Ve gerçekten o kadar kafasını düşünüyor ki hani böyle kafamı taşlara vursam azdı diye. O kadar bir şeylere kafa yormuş ki, o kadar bir şeyleri düşünmüş, kafasına takmış ki. Yani çevrenin etkisinde kaldığında o kadar emin ki bu karmalarından nasıl temizlenip de nasıl şöyle rahat bir nefes alıp da sizin karşınıza gelebilirim diye gerçekten çok kafa yorup çok bir şeyleri düşündüğü süreçten geçtiğini bizlere söylüyor diyebilirim canlarım. Evet canlarım, bugün sizlerle ilgili ne düşündü, ne hissetti diye sorduğumuzda aldığımız cevaplar bunlar. Güzel olanları sevgiyle aldık, kabul ettik. Uymayanları evrene değişip dönüşmesi için iade ettik. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olan, emeğime saygı duyan, güzel dileklerini ileten bütün ruhtaşlarıma teşekkür ediyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.